İzmir'in dağlarında çiçekler açar, düşmanlar yer gibi.
Eyvallah. Hocam. Gel, gel oğlum. Pardon, pardon. Abi herkes insin. En son şey
Başkanım. Ahmet M V P. M V P.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın Karate Cemiyeti'nden Ünlü Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Kaptan.
Başkanım verdim.
Söz verdin. Evet.
Aynen aynısını yaşattık.
Aynen, aynen, aynen.
Sağ olun.
Söz verdiğiniz gibi.
Aynen.
Bravo.
O yüzden onurlu gururluyuz.
Aslanım benim. Aslanım.
Başkanım.
Şuraya mı geçiyoruz? Ha, nereye geçiyoruz abi? Şöyle gör. Bu güzel çekleri takdim edeceğim ama söylemek istediğim şey şu.
Umut çok iyi.
Finallere giderken burada beraberdik. Ne demiştiniz? Söz veriyoruz, şampiyon olacağız. Ben de demiştim size. İyisiniz, inançlısınız, kazanacaksınız ve şampiyon olacaksınız. Şampiyon oldunuz ve geldiniz. Tebrik ederim. Kutlarım.
Teşekkür ederiz.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Tekrar tebrik ederim. Mükemmel.
Aynen hissettik onu biz orada.
Muhteşem.
Hepsini koyduk, aldık geldik.
Şimdi Başkanım, biz takım arkadaşlarımızla özel mücadele yaptık. Hem Ersan Başkanımla hem yönetim kurulumuzla hem de arkadaşlarımızla bir kupadan sonra oturduk, bir istişare ettik. Dedik ki bu kupayı biraz daha bizim anlamlandırmamız, anlamlandırmamız lazım. Ve bir karar aldık arkadaşlarımızla. Dedik ki biz bu Türkiye Kupası'nı Türkiye'de yaşayan, seksen bir ilde yaşayan on iki milyon engelli arkadaşımıza armağan ediyoruz. İzmir'den on iki milyon engelli kardeşimiz için aldık biz bu kupayı, İzmir'e getirdik. Ve oynadığımız final maçında kıymetli takım arkadaşlarım, kardeşlerim, Türkiye'de en ücra ilindeki, en ücra köyündeki eğer bir engelli arkadaşımıza ışık yakabildiyse biz misyonumuzu tamamladık. Ne mutlu bize. Aynen. Esas şampiyonluğu böyle kazandık. Ve, ve İzmir Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü Tekerlekli Sandalye Basketbol takımı olarak kazandığımız Türkiye Şampiyonası'nı, kupasını on iki milyon engelli kardeşimize İzmir'den armağan ediyoruz.
Eyvallah. Bravo, bravo.
on yedi yıl sonra İzmir'e büyük bir gurur yaşattınız. Ne hissediyorsunuz?
Yani bu gururu on yedi yıl sonra tekrar yaşamak çok güzel bir duygu. Ee, zor bir sezon geçirdik. Neden? Pandemisi vardı, virüsü vardı, sokağa çıkma yasağı vardı. Ama biz bunları bizi durduramadı. Biz antrenmanımıza devam ettik. Haftada üç gün yaptık. üç kişi yaptık, sonra beş kişi yaptık. Çok yemek verdik. Emeğin karşılığını da Türkiye Lig Kupası'nı alarak e, aldık. Bu da bizi çok mutlu ediyor. on yedi yıl sonra tekrarlamak bunu beni kaptanları olarak benim bu beşinci kupam daha bir ayrı mutlu etti. İnşallah devam eder.